Bizi izleyenlerin dikkatle ve kelime kelime dikkatle izlemelerini ve dinlemelerini bir kere daha istirham ediyorum. Sene bin dokuz yüz doksan dört ya da doksan beş olabilir ve ben Balıkesir bölgesinde görev yapıyorum. Ve Ramazan bayram vaazındayız. Yamanlar Koleji'nin spor salonunda Fethullah Gülen bayram konuşması yapıyor. Binlerce insan götürmüşüz. Herkes Fethullah Gülen'i merak ediyor, yanına yaklaşamıyor, göremediği için bu büyük organizasyonlar dünya gözüyle Fethullah Gülen'i görmek için çok önemli e, buluşma anlarıdır. Ve insanlar oraya gitmek için can atarlar ve biz de herkesi götürmeyiz. Birazdan konuşacağız. Orada hizmete katkı sunacaklar, hizmete getiri sağlayacak olanları seçerek işte toplumun belli kademelerinden insanları oraya götürürüz ve bunlardan oluşan binlerce insan dinliyor. Ama buranın bir öncesini konuşmamız lazım. O yıllarda biz yaz kampları yapıyoruz, öğrencilere kitaplar okutuyoruz. Yurtlarda, çeşitli yerlerde e, öğrenciler tatile gidince evlerine gönderilmez. Belli bir süre kitaplar, belli şeyler okutulur. Ve burada da ağırlıklı olarak son dönemde Fethullah Gülen'in vaaz kasetleri ve onun baş yazıları ve onun kitapları okutuluyor artık ağırlıklı. Risale'den daha ziyade bunlar okutuluyor. Ve bunların okutulduğu programların bazılarında biz de ziyaretlere gidiyoruz. Oralarda programlar yapıp onları motive ediyoruz, konuşmalar yapıyoruz. Sürekli buraları geziyoruz. Sahanın içindeyiz. Piramidi yap, konuşurken buraya ayrıca değineceğim. Bizim rollerimize değineceğim. Gittiğimiz yerlerde bazı öğrenciler bize şöyle rüyalar gördüklerini anlattılar. Dediler ki hocam, bizim bazılarımız rüyalarımızda Peygamber Efendimiz'i görüyoruz. Üstad Bediüzzaman'ı görüyoruz. Bunlar bize diyorlar ki siz bu Fethullah Gülen'in arkasından gitmeyin. O sizi bizim yolumuzda götürmüyor diye rüyalar görüldü böyle. Bu rüyaların benzerlerini esnaftan mütevelli olanlardan da görenler oldu. Ve bizim özellikle Ege bölgesinde, bu bölgede bu rüyaların sayısı bayağı bir arttı. Konuşulmaya da başlıyor. Böyle ilginç rüyalar olunca o anlatıyor, o anlatıyor, konuşuluyor bunlar. Şimdi tam bunlar konuşuldu, bunlar yayılıyor ve beşinci katta gündeme geliyor. Efendim, zat halinizin konumuyla ilgili böyle çok kötü şeyler konuşuluyor ki bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Fethullah Gülen açısından bu şirk gibi bir şey, böyle bir şey söylemek. Şimdi tam da işte o bayram vaazına yeniden dönüyorum. Bunlara cevap vermek üzere konuşuyor. Uzunca bir konuşma, duygu dolu, his dolu, gözyaşları akmış, spor salonu adeta gözyaşlarına boğulmuş. Böyle bir motivasyon içinde bize hitap ediyor ve aynen şöyle diyor bakın. Aynen şöyle. Benim o Bediüzzaman'dan bahsederken Piri Muhan diye söyler. Hiç Bediüzzaman, Said Nursi isimlerini kullanmaz. Hep böyle söyler. Piri Muhan der.
Nedir Piri Muhan, ne demek?
Yani yaşlı şeyh, üstad manasında.
Der ki benim ona sevgimi biliyorsunuz kardeşlerim. Piri Muhan'a muhabbetimi biliyorsunuz. Onu nasıl sevdiğimi, ona nasıl bağlı olduğumu biliyorsunuz. Ama o geldi, vazifesini yaptı, görevini tamamladı, bu dünyadan başka baki aleme gitti. Ondan sonra artık görevli olan benim. Bugün hayatta olsaydı bana tabi olması gerekirdi. Ve size çok samimiyetimle söylüyorum. Bu onun vaaz konuşmalarından. Kelimesi kelimesine ben onun vaazlarını böyle hafızamda tutarak insanlara aktaran da bir özelliğim olduğu için kelimesi kelimesine neredeyse birebir aktarmaya çalışıyorum. Ben görevliyim. Artık bundan sonra bugün yaşıyor olsaydı bana tabi olması gerekirdi. Daha açığını söyleyeyim kardeşlerim size. Şu kapı açılsa, içeriye o Piri Muhan girse, bana dese ki Fethi, kendisinden böyle bahsederdi. Fethi, bu gittiğin yol yanlıştır. Sen bu insanları yanlış yola sevk ediyorsun dese, ben ona saygıyla derim ki, üstadım, üstadım sana hürmetler ederim, elinden eteğinden öperim ama senin dönemin bitti. Bundan sonra benim sözüm geçer ve bu insanları ben doğru yola götüreceğim derim dedi. Keşke burada dursaydı, durmadı ve devam ederek şöyle dedi. Dahasını söyleyeyim size, daha ilerisini söyleyeyim. Şu kapı açılsa, o kapı ki cennetten daha kıymetli olur benim için. O kapıdan kainatın efendisi girse, Hazreti Muhammed girse, bu arada ağlıyor tabi. Onun ayaklarına kurbanım, ruhum feda olsun diye de tavsiflerde bulunuyor. O girse içeriye ve bana dese ki Fethi, ne bu gittiğin yol? Senin bu gittiğin yol benim yolum değil dese ve ben ona derim ki ya Resulallah, sana anam feda, babam feda, canım feda olsun. Ama sen bize kitap bıraktın, sünnet bıraktın. Senin artık kitabın, sünnetin bizim elimizde. Ona bakarım, yorumlarım, anlarım, yoluma devam ederim derse birisi, böyle bir kimseyi hangi ilke ve kuralla bu yaptıkların yanlıştır diye sorumlu tutabileceksiniz ve böyle bir kimseyi dizginleyebileceksiniz? Şimdi bu rüyaları görenler için söyleyeyim.
Şimdi bence şu ayrımı yapmak lazım müsaadenizle. Said Nursi ile Fethullah Gülen'in anlatımına göre Hazreti Peygamber'in işte o kapıdan girip de kendisiyle konuşmuş olmasını, yani Said Nursi Fethullah şey, bir peygamber değil tabii ki. Said Nursi her türlü kritik edilebilir, yanlışlar, hataları falan konuşulabilir.
Evet.
Ama peygamber bir elçidir, Allah'ın elçisidir. Yani peygamber o kapıdan girip de e, ona bir tavsiyede bulunduğunda Yani tabii faraza, farz-ı misal konuşuluyor ama o zaman ona tabi değilse, tabi olmuyorsa o zaman İslam'a da tabi değildir o kişi.
Farazi bir şey bu tabii ki, farazi bir şey. Şimdi buradaki
Ben anladığım İslam'dan bunu çok rahat söyleyebilirim.
elbette kesinlikle
Eminim e, bu aslında yani siz de bir ilahiyatçı olarak bunu teyit edeceksiniz.
bunun
Kim ki peygamberin yoluna gitmezse o başka bir yola gidiyor demektir.
yani bunun bunun başka bir açı bu o, o onu evet o, o ayrı bir şey.
Said Nursi ayrı. Said Nursi'nin yoluna gitmeyebilirsiniz.
Onu eleştirebilirsiniz.
Said Nursi meselesi kritik edilir, eleştirilir, yanlışı var, doğrusu var, önemli değil.
Tabii tabii evet.
O, onu geçelim. Evet. Ama peygamberin yoluna gitmiyorum diyen bir adam, hacı, hoca, alim, veli, bilmem ne, sıfatı her ne olursa olsun o adam İslam yoluna gitmiyor demektir. Ben bunu çok rahat söyleyebilirim gönül rahatlığıyla.
Şimdi şimdi bütün bunları Mehmet Ali Bey benim e, sevgili halkımızın duymasını isteyerek bu önemli anekdotu aktarmamın asıl mesajı şu. Asıl mesaj şu. Şimdi bu konuşmayı neden orada yapıyor? Çünkü şunu söylüyor orada dinleyenlere. Ey beni dinleyenler! Gördüğünüz rüyalardan dolayı benim gittiğim yolun yanlışlığını falan söylemeye kalkmayın. Bırakın rüyayı, kendileri gelse söylese benim cevabım budur mesajı. Dikkat edin. Yani beni, yani evet, evet, yani her nasıl algılıyorsanız ama burada asıl mesaj şu.
Yani ben peygamberin üzerindeyim mesajı.
Yani ben sizin rüyanıza peygamber girer de derse ki bu yanlış yoldur, buradan gitmeyin. Aslında siz o rüya görmüşsünüz. Bize kendisi temessül buyurup gelse ben yine diyeceğim ki benim yolum doğrudur.
Tabii rüya konusunda hocam bir sıkıntı var şimdi.
Şimdi bu.
Bence insanların kafasında karıştırmamak lazım.
Bu, bu oraya girmeyelim tabii. Oraya girmeyelim.
Rüyayla amel edilmez.
Oraya girmeyelim.
İnsanlar rüyaları böyle görüp farklı. Yani rüya meselesi ayrı bir şey. Rüyayla
Buradaki buradaki mesaj şu Mehmet Ali Bey. Buradaki mesaj şu. Fethullah Gülen'in kendisini konumlandırdığı yerde
o haleti ruhiye anlamı açısından değerlendirmek lazım.
hani hani evet onu onu görmek bakımından söylüyorum.
Yoksa yani rüyalar bir karine değildir.
E tabii tabii elbette.
Rüyayla amel edilmez. Kendisi çünkü daha sonra bir rüya konusu çok fena kullanıyor.
Tabii.
Peygamberi istismar ediyor.
Tabii tabii. Tabii.
Anlatıyor, kendi sesinden konuşmaları var.
Zaten işin işin bu portreyi niye konuşuyoruz? Bunun için konuşuyoruz. Mesela böyle söylüyor, peygamber geliyor dinlemiyor ama tweet'i iki kata çıkarın deyince onu hemen uygulayın diyor. Şimdi burada bu evet geldi bunu önemsiyor mesela.
Ya da Türkçe olimpiyatlarına peygamber temessül etti, geldi işte.
Şimdi bunu niye söylüyoruz bizi izleyenlere? Şunun için.
Tabi orada bir vizyon durumu da var galiba. Şimdi siz biraz bu batılı tarikatları falan da sanıyorum biliyorsunuz.
Evet.
Yani batılı tarikat liderleri vizyon görürler ve o vizyona inanırlar ve müritlerini inandırırlar.
Evet.
Yani burada şimdi bizim peygamberimiz vefat etmiştir. Ee, yani temessül etmesi, yani bir hologramlı gibi hani gençlerin anlayacağı anlamda ortaya gelmesi ve görünmesi mümkün değildir.
Evet, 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 evet. Evet.
Böyle bir şey imkansızdır.
Tabii tabii yani öyle bir
Bunu gören bir adam bir şey görüyor demektir. <laughs> Yani o zaman ne, ne, ne görüyor hocam o zaman?
evet ya da ya da görüyor sanıyordu kendisini. E, ne ne gör ne gördüğünden ziyade o gördükleri üzerinden insanlara ne mesaj verdiğine geri dönersek buradan şunu çıkarmamız gerekiyor.
Bu bir vizyon yani. Evet.
Yani Fethullah Gülen, Fethullah Gülen Aslında tek bir perspektiften bakıldığında görülerek yorumlanacak bir figür değil.
Evet.
Çok farklı perspektiflerde, çok farklı figürler olarak karşımıza çıkan bir resme tekabül ediyor. Bu resim sadece ve sadece kendisini, kendi çıkarları ve hedeflerini gerçekleştirmek amacı üzerinden tanımlıyor ve bunu gerçekleştirmek istiyor. Bunun karşısında yapılan bütün eleştirileri hangi açıdan getirirseniz getirin bir şekilde ondan kurtulabiliyor, onu yorumluyor, onu bir kenara atıyor. Yine de kendi durduğu yerin doğru olduğunu müntesiplerine göstermeye çalışıyor. İşte buradan hareket edince kendisine biçtiği bu manevi misyon, kendisine biçtiği bu manevi makam, kendisine biçtiği aynı zamanda siyasi ve politik dünyayı fethetme makamını birleştirdiğinizde Fethullah Gülen karşınıza içeriğinde sadece İslami anlamda bir din değil, farklı dinlerinde mezci olduğu bir mozaiğin bulunduğu, aynı zamanda siyasi ve politik pek çok kişiliklerin de özellikle fetih ruhunu içinde barındıran e, kişiliklerin de bulunduğu bir karmaşık bir model olarak, bir fotoğraf olarak karşımıza çıktığını ve bu fotoğrafı tek bir cümleyle, tek bir perspektifle tanımlamanın neredeyse imkansız olduğunu söylememiz gerekiyor.
Hocam o zaman